Hadi bakalım. Hepimiz A'dan. Kapıda durmak yok.
Short yakınız ama.
Kristen'im Galaxy kim?
Bence de B'ye yakınız. B'ye gidelim.
Abi 5. Short demişim be.
Muhammed bu nasıl isim lan?
Ne?
Defa B'ye gidiyoruz.
Bu ne demek? B mi?
E, A bölündük biraz.
Buradan mı?
B.
B'ye daha yakınız.
Lan niye planı bozdunuz ya? İlk planımızı.
<laughs>
Bomboş bak.
Lan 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 tünel tünel.
Ne?
Bu.
Aha bizim adamı öldürdü.
Ay anasını ya.
Gir gir içeri, bombayı kur. Kimde bomba? Muhammed sende bomba.
Bomba sende.
Anne mi?
Muhammed.
Ha.
<laughs>
Gidene kadar. Keşke söylemeseydiniz.
İbo ölme İbo.
Çabuk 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 kur bombayı.
Biliyorum, biliyorum. Tünelden geliyor.
Lan bu girmiş tünelde tünelde.
Tamam ya. Lan vur.
Tünelden çıktı yani.
Ah be, tek attı bana.
Aa.
Abi bozdunuz planı. Hep A'dan giderdik en başta. Kim dedi be ya?
Ben dedim kötü mü oldu?
B'ye daha yakın olduğumuz için.
A'ya gidiyoruz hadi.
Tamam.
Nasıl daha yakın?
Daha demin daha yakındı kardeşim. Aldık işte.
Ya baba bir metre yakın mı ya? Hadi.
Caz yapma, oyunu oynayın kardeşim.
Bomba kimde?
Ben de.
Patata.
Önüme sis atın aniden çıkacağım.
<laughs> Siz senin içinden çıkacaksın. Bas bas durma.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Allah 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 Allah.
Buraya da geldi.
Kanka önüme geçme la.
Lan! Kim vurdu lan bunu? <laughs>
<laughs> Kime kime dedi götür.
İbo.
Birini ben birini Mami vurdu.
Kaza kurşunu olur ya.
Kafayı yedik anlıyor musun?
Short'ta.
Short'tan bir kişi geldi.
Helal olsun.
Long gelebilir ha.
Long Myra volde.
Helal.
Lan hile gibi oynuyorum lan. İnşallah hile. Attım kapı gidiyor. Bir sıkıntı var.
Bir daha mı koştuk yakınız?
A yapıyoruz hadi.
Benim mi gitsek acaba Sefa? Ha?
Git kardeşim.
Bu sefer A yakınız.
Ha çık.
Bas bas bas, ben flash atıyorum.
Abi silah çok erken aldım.
Molotov geldi.
Atamadı.
O oraya mı atılır?
<laughs>
Kim attı molotofu?
Arabadalar.
Lan bu niye arkadan vuruyorsunuz kanka bana ya?
Ya.
Arabadalar.
Nerede lan?
Fight'ta mı?
Orada, tam orada.
Sağda sağda Muhammed.
Ha?
Öldürdünüz mü onları?
Öldürdüm öldürdüm.
Öldü öldü onlar.
Mid'de. Aynen. Muhtemelen duvarın arkasına geçmiştir o sistem.
Hiç görünmüyor ya.
Tek kişi ya zaten.
Tek mi?
Hı hı.
Lan da alalım.
Short'tan gelecek.
Kaç kişiyiz?
Gençler bombayı bırakıp nereye gidiyorsunuz? Adamı tek bıraktınız. Adam.
Muacı.
Yok ya, adam gitmiş, buralarda yok.
Şortta şortta. Şorttan gelecek. Şerefsiz şorta girmiş.
Gelsin.
Yakın.
Helal, kaçın bomba.
Allahu Ekber.
B'ye yakınız.
İyi hadi gidin. Ben buradan adamları oyalarım. Buradaymış şeyi veririm yani. Sıkıntı yok. <laughs>
Büyük ihtimalle oradan geldiğimi sanacaklar.
Aynen siz yapın şovunuzu.
Atamadım galiba. Allah.
Karşıdan var. Tüh yedik.
Ayak sesi duyuyorum.
Hey.
Sıkıntı yok.
Nerede o?
Öldük. Tam karşıda. Bombaya oturmuş olabilir şu an. Ha orada bak kan var. Kanımı yerde bırakmayın ha.
Bomba düştü.
Muhammed bize vur.
Kur bombayı.
Önüme çıkan her şey. <laughs>
Double da orada.
Evet.
Bir tane öldürdüm de biri vurdu beni.
Neredeydi o?
Solda mı ses var?
Sefa double'da çarpışıyor.
Galiba short'tan gelecek adam ya.
Önümde.
Geldi. Short'tan öldürdü lan.
Rakip kolay lokma herhalde ya.
Bombadaki...
Allah adamlar.
Sen çok iyisin Muhammed o yüzden.
A gidelim, ben bomba bende.
Oyundan adamı atmışlar.
Tamam.
4 kişiler.
Arabanın orada, arabanın orada.
Bir dakika bekleyin, ben bir arabaya şey atayım, molotof atayım.
Biraz hasar verdik ama.
Mid'de 40 canlı biri var.
Adam moto almış.
Sağdaydı aynen.
Savaş ganimeti.
Teröristler daha avantajlı mı şu anda?
Hı hı. Ya CT'nin silahları çok iyi de biz terörist olarak hepimiz bir yere gidince kazanıyoruz genelde.
Bu oyunda yani. Hmm.
Short mu gidelim? Short yapalım lan.
Ben adam oyalayayım burada. Tamam sen attı. Mami bomba sendeymiş.
Öyle görünüyor. Hangi tuşla kuruyorduk ya?
Şey
E.
5 E.
5'e basıp normal ateş etme tuşuna basıp.
Allah karda galiba. Karda galiba. Helal.
Öldürdüm onu.
Helal ki
Kafasına kafasına sıktım.
İşe bas. He?
Adam B'de galiba.
Bu aynen. Hoş. Geliyor, short geldi, short geldi. Short short.
tam arkasındayım.
Nasıl yaptı ya? Arkadan mı geliyor?
Sıkıntı yok babalar.
Kim lan o bıçaklı?
Sen kaza kurşunu ya valla.
<laughs>
Ama sen elektrikte ölmedin mi lan?
Neydi?
Elektrik gelmedi mi sana?
Profesyonel teröristleri bir şey oldu. Ayrı al, ayrı gidiyoruz şu an. Dağılık mı?
Aşağı geçti, aşağı geçti.
Tamam.
Ah be. B kapıdalar.
Nerede?
Neredeler?
Data yaparsın sen bunu.
Kapıdalar. A kapıda. Var ya uzunda.
Yaparsın.
Helal.
Lan şarjör değiştiriyordum ben. Tam o da geldi be. Öldürdüm onu da.
Oto aldım.
Bombayı vereyim ben size.
Allah.
Ha, okulunuz mu herkes?
Dur kanka dur.
Evet.
Vay anasını ya.
Ben öldürecektim onu ya.
Yine hiç el vermediğimiz bir oyun.
Ya bu ne böyle ya? Easy easy gidiyoruz.
Hı hı. Belki onlar alır.
Ben arabadayım.
Ben short'tayım.
Ben B'ye gideyim o zaman.
Bomba bende.
Sen neredesin?
Mid'deyim.
Bomba burada.
Geliyorum. Short'tan.
Yok mu?
Bunlar boş gibi.
Tamam. Ortada. Orta kapı var ya.
Tünelde. Tünelde tünelde solda Sefa.
Mescit gibi bir şey var ya.
Helal babalar.
En son 3 kişi kalmış.
Easy win.